Evet, e, vanaların olacağı yeri oyduk. Borularımızı dışarıya çıkardık gördüğünüz gibi. E, şimdi peteğimizin bu tarafında şu kısımlarda vana olması lazım. E, bu sola göre yapılmış bir petek. Şimdi bu vana ağızlarını alıp e, sağ tarafa monte edeceğiz. Bunun için bir aparat lazım. Şöyle bir anahtarımız var. Bu anahtarla şimdi hep beraber e, onların yerlerini değiştirelim. Evet, borularımızı birbirine kaynak yapmaya başlayalım. Şimdi kaynak makinemiz ısındı. E, kaynak makinemizin bir tarafına e, bunu takıyoruz. Bir tarafına diğerini takıyoruz. Böyle iyice bastırıyoruz. Biraz bekliyoruz böyle bir dört beş saniye. Ve çıkartıyoruz. Ve düz bir şekilde yamultmadan böyle bastırıp bekliyoruz. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. İlk kaynağımızı yaptık. Şimdi bunun ölçüsünü alacağız. Biraz büyük kestik. Kaynağımızı yaptık. Bakalım. Evet, tam oturdu. Tamam, sıkıntı yok. Arkasını biraz alırsak tam oturmuş oldu. Şimdi bunun aşağı inen borusunu yapacağız. Dur.
Şimdi dönüştürücü e, dirseğimizi takacağız. Bu yirmi beşliği, yani şu boru yirmi beşlik yirmiliğe çevirecek. Yalnız bunu takarken böyle e, karşılığının dik olmasına dikkat edeceksiniz. doksan derece bakacak. Tekrar bir ölçümüzü alalım şuradan. Evet, e, ana boruyu kesiyoruz. Bakalım başımıza bir kaza bela gelecek mi inşallah. Su akmaz. Suyu boşalttık ama.
Evet, ana boruyu kestik. Şurasını da alalım. Tamam. Şimdi tekrar bir ölçü alalım. Hata yapmamak için. Evet, bunu buraya koyduk. Bunu esneteceğiz. Şurayı biraz kırarız. Bu yerine oturur. Hatta şimdiden kıralım. Şimdi içindeki suyu yalnız borunun akması gerekiyor. Şöyle bir. Evet. Tamam. Bu tamam. Şimdi sıra buna gelecek. Bunun biraz esnemesi gerekiyor. Burada biraz zorluk yaşayacağız. Şimdi şurayı biraz daha açalım. Burayı biraz daha açalım ki borumuz esnesin biraz daha. Dostlarım, son parçamızda burayı birleştirmek kaldı. Burayı birleştirdikten sonra boru işimiz bitiyor. Daha sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Evet, şimdi ısıtıcımıza dikkatlice bunu takalım. Şu bizim başımıza iyice dert oldu. Hızlı bir şekilde soğutmadan bunu yerine monte ediyoruz. Evet. Boru çekme işlemimiz tamam. Ee, yalnız kapatmadan önce bir su vereceğiz. Sızma falan akıntı var mı onu teyit edeceğiz.
Bu arada peteğimizin buraya vanalarını takmak için bunun vana yerleri ters. Onları değiştirmemiz gerekiyor. Bunun için böyle bir on iki numara alyan var. Diğer tarafı sökeceğiz. Bunlar genelde vana aldığın zaman vananın içerisinde oluyor bunlar. Bunu teflon bantla sarıp yerine monte edeceğiz. Bunu şimdi şu vanaya takılacak olan e, kafaları çıkartıp diğer tarafa takmamız gerekiyor. Bu on iki numara alyan anahtarla şu şekilde takıyoruz ve bunu döndürerek evet, bu şekilde ikisini de çıkartıyoruz. Şimdi buraya hava alma aparatımız gelecek. Onu takalım. Bir teflon saralım herhangi bir akıntı olmasın diye. Nalbura teflon bant derseniz size bu parça e, bantı verecektir. Bantımızı saralım. Bu e, su akıntısını, sızıntısını önleyecek. Kalın olmayacak, çok da ince olmayacak. Bu aparata çok sarmıyoruz çünkü bunun zaten kendi contası var. Diğerini de çıkartıyoruz. Buraya da kör tapamız var. Onu takıyoruz. Aynı şekilde teflon bantla bir saralım. Ve yirmi iki numara anahtarla iyice sıkalım. Şimdi vanaların gireceği yeri yapalım. Dikkat edin içerisinde pislik olmasın. Evet, bu yeniydi zaten. Bunu saralım güzelce de teflon bantımızı. Evet, şimdi tesisatımızı kontrol edeceğiz.
Dostlarım, bu haftada peteğimizin e, borularını döşedik. Peteğimizin e, vanalarını değiştirerek e, takılacak hale getirdik. Bu haftalık bu kadar diyelim. Önümüzdeki hafta e, arkasına e, daha önceki hafta yaptığımız gibi montolama, ısı yalıtımı için montolama yapacağız. Onun videosunu e, paylaşacağım sizlerle. E, videomu beğendiyseniz lütfen like atarak bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.